Özel sandığa geçeceğiz. Özel sandık benim işim. Bak özel sandık benim abi. Sandık dedin mi? Özel sandıktan ne istiyorsun sen? Abi bak bu olacak bana bak. Bak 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 şimdi elimin tersiyle tokatman yapacağım. Benim amcam neydi o? Duran Kaya. Hayırdır lan? Bak şimdi bak. Bak hop hop geldi bak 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 bak. Gel oğlum niye? Geldiğimde bir şey olsun burada. Dur geliyorum. Geldiğimde burada bir şey olsun. P U B G. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Var bir anormallik ha. Du, du, duba, duba yok. <laughs> Ha. Allah Allah. Bak şimdi sinirlendim ha. Hayırdır be oğlum? He. Uyarı yok, bir şey yok. Hayırdır be oğlum? Kızdım şimdi. İlle yani gizli gizli taktiği mi kullanayım yani? İlle gizli taktiği mi kullanayım yani? İlle gi- gizli taktiği mi kullanayım? He? He? Anlama. Anlama. Niye banladın sen bunları? Biz banlamıyoruz kuzum. He, banlama yok. Tamam. Gizli taktik. Dur kedicik. Kedi göster gücünü. Yedin mamaların hakkını ver. Hadi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Hadi bak. Geçen böyle ne yaptık? Destansı kıyafete tek attık. Hadi bak. Hadi bak. Buradan. Bak buradan. Yaparsın. Kendin bas hadi. Ben karışmıyorum. Kendin bas bak bak. Orada bak kıpramıyor da bak bak. Bastır kendin. Hadi bakayım. Bak parmağım benim burada. Ah, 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 ah. Oğlum elimi ısırma. Buna bas bir bas. Bas bir bas. Oğlum onu falan seçme. Yanlışlıkla bir şey seçme. Buna basacağım. Ben bastım. Alsın. Aldık bir tane. <laughs> Hı. Gidecek gidecek diyenler. Ha, uyarı yok, ihlal yok. Adamlar kafasına göre video kaldırıyor. Bakacağız. Bakacağız. Ya burada böyle ha hü kuzum diyoruz diye bizi şey sandılar. Ya benim emmim P U B G Mobile Avrupa diyorsu. Ha, bakacağız. Bakacağız. Ya TikTok hiçbir şey yok, uyarı yok, bilmem ne yok, yayın kapatıyor. Bir hafta bakacağız. Bakacağız. Ya benim teyzemin oğlu Almanya TikTok Genel Müdürü, bakacağız.
Bakacağız. Öyle uyarı yok, bir şey yok, keşfet engeli. Bakacağız. Yeah. Bakacağız. Aferin yavrucuğum, aferin. Ahmet abin geldi mi bak. O Ahmet abin zengin. Bak geldi mi ben sana adım gibi sana böyle löp bonfile alacak. Görürsün bak. Ama sen bonfile yiyemezsin. Tavuk bonfile al. Tamam mı? Aferin. Şimdi bak buradan bir tane de beyaz çıkarttıracağız, tamam mı? Beyaz çıkartırsak aç bitir açacağım sana söz. Vallahi aha bak dur gel. Bir dakika dur. Anlaşma yapalım bir dakika. Nerede? Bugün o aç bitiri hakkını yedi. Ama on iki gay mı? Bir günde yiyor. Gördün mü? Bunu istiyor musun? İstiyorsan hakkını vereceğim baba. Hadi bakayım ben. Ye. Hadi gel. Gel. Gel bir tane daha bak. Bir tane daha. Bak şu elli de sonunda bir tane olsun bir gelsin yine razıyız, tamam mı? Hadi bakayım bismillah. Bas bakayım bir, bir tane tekli. Tekli ata mı? Ata mı? Kedi lan bu. Kedi bu. Bir yeniden de. Heyecan yaptı. Kedinin nasibinde bu, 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 bunu yemek varsa buradan da çıkacak. Yani öyle düşünün. Hadi bismillah. Vurdun geldi. Oraya mı bakacaksın? Oradan bak. Vurdun geldi. Olsun. Vurdun bir daha. Kendin bas. Bassana lan. Heh. İyi. Hadi hallettin hallettin. Hadi aslanım benim. Hadi paşam benim. Hadi paşam benim. Açık açık. Halle, halledecek halledecek halledecek. Olsun. Olsun. Ona da kabul. Ona da kabul. Isırım kulağını. Olmadı. Evet. Hadi. Kendin yapabilirsin. Isırma. Hadi. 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 Hadi bir tane daha araya bir şey. Hadi. Alan lan lan alıyor az daha. Olsun olsun olsun. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Şimdi melek kıyafetini de çıkarttık mı? Dur bir dur. Sakin ol. Tamam tamam vereceğim dur. Dur. Dur kahveyi de yapamadık. Dur. Dur bak dur. Dur. kırk iki olmuş. Yavrucuğum ısırma ısırma. Ben seni ısırırım ha. Ben de seni Ben de seni ısırırım. Halledeceğiz. Bakacağız.
Hiçbir şey yapmaz. Dur bir dur. Tamam. Anlamayacağız. Anladık mı uğursuz geliyor. Geldi mi? Bir tane daha geldi mi? Ulan beyaz melek seti geldi mi? Aç bitir orada. Seni bekliyor. Evet şurada bak buradan aldık. Deminki gibi. Deminki gibi. Açtım. Aferin. Güzel. Güzel hak ettin. Bence hak etti değil mi chat? Evet hak etti mi hak etmedim. Bence hak etti. Bence hak etti. iki ellide de destansı attı. Yani bence de hak etti. Bakacağız. Bakacağız. Tamam hak ettin ya dur. Uzun bunu da nasıl kapatmışlarsa açamıyorum. Dur halledeceğim. Aha burada. Ehe. Hadi. Hadi git. Orada ye ama. Hadi. Gayet iyi değil mi chat? Ya. Şimdi yesin. Şimdi. Yani ikisinde de tek attık. Şimdi beyaz meleğe attık mı teki çok güzel olacak. Bence gayet iyiyiz ha. İkisinde de boş çıkmadık. İkisinde. Takipleri bir görem ya. Vallahi bir diyorsunuz ha. Beğeni etmen diyorsun zaten. Be be beğeni hiçbir zaman istemiyorsun. Takip edin emme. Niye etmiyorsunuz? Küsüyorsun emme vallahi ya. He darılıyorum vallahi. He şöyle ya of. Bak Bekay beş yüz beş, Fakir, Enes, Hansürgün, Emre, İsmail, Abdurrahman, Mevan, Şelbi, Furkan, Murat, Bastır. Bismillah. Ay, ay, sizin için ha bak attım. Tamam yirmi bir tek tekçilik yapacağım. yirmi bir tek tekçilik yapacağım. İsmini okuduğuma çıkarsa yine destansı. Bak destansı. Destansı ne çıkarsa çıksın lan. Ya. Destansı buradan ne çıkarsa uçak sözden. Ya yirmi bir tane sadece ama yirmi birlik yapacağız tamam mı? yirmi birlik yapacağız. Damla ile başladım. T dört Mehmet. Roklambo. Ateş. Ercan. Yiğit Game. Ozi. Soğucan.
Emir. Hakan. Selçuk. Flex. Baka sokacağız şimdi dur. Kaç etti? Şöyle bir tane daha açacağız. Yargıç. İslam. Ercan. Yok abi tamam bitti. yirmi bir tekniğiyle denedik olmadı. Gel. Gel. Gel sıra yine kedimizde. Yedi o çünkü. İstiyor mu bir daha? Bundan istiyor mu? İstiyor mu? Hadi bakayım çalışsın o zaman. Öyle bedava yok. Hadi bakayım. Hadi çalış. Çalıştır saksıyı. Hediye atanla Eagle'ım teşekkür ederim. Canı yerin. Vurduk bir daha. Öyle mamaya bakma. Hadi yapabilirsin. Destansı destansı kırmızı istiyorsun. Tamam dur. Olsun bu da yokmuş. Tamam. kırk yedi. Dur. Dur bir dakika. üç tek atayım ben bir. bir. Kendim için. iki. üç. Evet. Bak. Eğer bunda da var ya bir destansı başlık dahi olsa at. Yeminle var ya ben bir şey demiyorum. Yaparsın bak. Bak motor araba falan değil. Destansı başlık istiyoruz. Hadi. Hadi bir yap bir yap bir. Hadi bir yap bir. Şuna bas öyle yemek. Bas. Bas bir bas. Bozdun. Küstük sana. Hı. O kadarmış aşkımız. Aşkımız. Aha. Ama olsun al. Bu da şey. Emekli ikramiye. Emekliye ayırdık seni. İstemiyoruz. Gel. <laughs> Emekli ayırdık abi. Tamam o da emekli ikramiye. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ya kediye sokak kedisi dediler. Ben sokaktan buldum bunu. Ama hiç de sokak kedisi değil vallahi. Bildiğin çok böyle çok fena bir şey. Ben baktım böyle hiç böyle sokak kedisi gördünüz mü siz? Ben de görmedim. Ya da şey dedim hani bakarsan ba bakmazsan daha olur hesabı. Bakınca böyle şirin bir şey oldu. İlk gün çok çekindi. Bana dediler evden at bunu falan dediler. Vallahi kimse sevmiyordu. O şimdi toparlak oldu. Yeni gelenler hoş geldiniz. Selam verip alamadıklarım aleykümselam hediye atanlar kessenize bereket teşekkür ederim. Takipleri unutmayalım. Takipler önemli bak. Takipleri eden beğeni atmanıza gerek yok. Chatte muhabbetinize bakın. Parmaklarınızı ısırın. Canlı yediklerim. He yüz yetmiş sekiz K olur muyuz? Hadi bir yüz yetmiş sekiz K olalım be. Canlı yediklerim. Bir de yani biliyorsunuz iki gün yayın açmadım. Ee, ihlaller yedik. Bin videom birden kaldırıldı ama çözdük çok şükür. Çok şükür çözdük. Ya onun üstüne şu anda gayet güzeliz.
O kediyi bana saklarsın. <laughs> Ana hani. Ha. Yeni Po, Boris Pop yayınında atarız kuzum, biliyorsunuz. Eyvallah eyvallah. Duran teşekkür ederim. Pop yayınında atarız. Ha bakacağız. Dur. Durangaya için. Durangaya rahmetli mi olmuş la? Durangaya için. Bakacağız. Durangaya için. Ha gör, daha şeye bakmadım Ozim. Bakınca şey yapacağım kuzum. Hayır, rahmetli Durangaya için elliye varacağım abi. Rahmetli olmuş adam. Durangaya için bakacağız. Bakacağız. Durangaya için rahmetli. Melek seti gelirse cennet yolcusu. Şeytan seti gelirse cehennem yolcusu. Tövbe yarabbim. Tövbe. Bakacağız. Biz banlamıyoruz kuzum. Biz banlamıyoruz. Durangaya neredesin? İşaret ver. Cennet mi? Cehennem mi? Durangaya bize bir işaret ver Durangaya. Durangaya bize bir işaret ver. Oğlum şimdi melek seti çıkarsa iyi de o şeytan seti çıkarsa o, ay, o ayıp olmaz mı ya? He? Ya el bombası çıktı. Bakacağız. Adam Turangaya nikiyle geldi ya. Turangaya nikiyle geldi. Yok. Turangaya devam. Bakacağız. Bak. Ben Durangaya'dan umutluyum abi. Bak. Durangaya neredesin? Bakacağız. Bir Turangaya spam alalım mı? Bence ya, bilmiyorum, doğru değil mi? Adam vefat etmiş değil mi? Adam emmisini öldürdü ya. Vallahi bakacağız bakacağız diye diye adam emmisine nazar getirtirdi ya. He. Durangaya'nın, rahmetli Durangaya'nın şansına bize bir işaret ver. Duran emmi. Duran emmi bize bir işaret ver Duran emmi.
T dört deme, Mehmet diyor ki Duran emminin yanına beni de gönder. dört tek bir at diyor. Yapma! Duran emmi! Neredesin? Yapma! Yapma oğlum, Duran Kaya'nın başını yedik. Yedik gitti adam. Gitti oğlum. Vallahi gitti adam. Yapma Duran emmi. Oğlum harbi adam rahmetli olduysa bir şey Fatiha falan okuyun içinizden vallahi. Bir işaret gırgır falan geçiyorduk. Allah rahmet eylesin. Vallahi bir kötü oldum şimdi. Bir kötü oldum şimdi. Duran emmi o, o yeğeninin lan yeğeninin yüzünden ne hallere düştü adam be. Tabii T dört Mehmet'in de katkısı var bunda. T dört Mehmet'e bir uçak atacaksın lan Ahmet. Yeah. Duran emmiye bakacağız. İşaret ve dedik. Vallahi bir şey oldum. <laughs> Ya, Allah'ım yarabbim ya. Diğeri çıksaydı daha güzel olmaz mıydı ya? Değil mi? üç dört. Mehmet yaktın adamın başını Mehmet. Mehmet yaktın adamın başını Mehmet. yedi tek bir on. A Deniz senin şansına. Abi on. Evet şuradan melek setini de alırsak daha ne olsun değil mi Ahmet'im? Şuradan melek setini de alırsak daha ne olsun?
Arkadaşlar biz banlamadık. Ben çünkü geçen kendi sandığımda banlamadım. Hem destansa hem çantaya aldım mesela. Banlamadım sanki daha iyi veriyor gibi geliyor. Bu, bunu ben böyle düşünüyorum. O yüzden banlamıyorum yani. Çünkü üç kez geldik. İkisinde destansı aldık burada. Şu an beyaz meleği de verdim mi var ya çok güzel olur. Tam Deniz senin şansını açayım. Olmadı. Deniz sen şanssızmışsın Deniz. Senin dikenli kaskın var mı peki Ahmet? E var. Ahmet'in dikenli kaskı da var. Şimdi şöyle bir günlük yani bir şey yapalım mı bir dakika? Ya ne oluyor benim buna ya? Allah Allah. Orada kalsana ya. Çok basılı kalıyor benim ekran. Halledeceğiz. Bakacağız. Takipleri bir görem. Bir cura da yakayım geliyorum. Bakacağız. Bakacağız. A K M boynuz çıksa yeterli abi. Ha, A K M diyor. A K M istiyor yani. Ha, A K M istiyor. Nerede A K M? Ne varmış burada özel sandıkta A K M? Ha bunu istiyorsun sen. E bunu baştan desene biz bunu çok kolay çıkartırız kuzu. Ahmet'im bundan kolay ne var? Bunu baştan çıkartırız. Eyvallah. Bak bunu çok kolay çıkartırız. Sen baştan desene al bak. Bir. iki. Üç. Al sana. Yani ben bunu istediğini bilsem. Verdin onu. Ver onu. Ver onu. Gelecek bir dakika. Olmadı. Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Bombaya bas dedi. Nerede bombaya bas? Çantaya bas. Bir onlu dedi değil mi? Üç bölü on yaptım damlam senin için.
Bu şeyde A K M var mı burada? Burada da var. O zaman A K M'yi aldık ya. Aldık aldık. Gençler aldık aldık aldık. Aldık aldık. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Allah Allah. Hadi vegalik kuzu. Bir yerde. Kimim? kırk sekiz. kırk dokuz. elli. Bakacağız. Şimdi bize A K M lazım. Buradan motor gelir gibime geldi şu anda bana. Değil mi? Şu anda hani hiç biz banlama yapmadık. Şu an banlama yapmaya kalksak. Şimdi bir deneyelim, düşünelim. Şimdi banlama yapmaya kalksak. Neyimiz gidiyor? Şimdi mesela buradan bunların hepsi bizde var zaten. Melek setimiz yok. Melek setim değil. Bunu çıkayım, bunu banlayalım. Bunun kafası yokmuş. Bu açık kalsın. Tamam mı? Ondan sonra banla. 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 Çantamız var mı? Çantamız da var. Banla. Banla. Boynuzu istiyor muydu bu? Boynuz, bu boynuz istiyor mu lan Ahmet? O seti istemiyoruz zaten ya. Boynuzu alırız ya. Boynuzu verecek zaten herhalde Ahmet. Banla. Burada başka banlayabiliyoruz mu? Bendekinden de verebiliyor bu değil mi? Banla, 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 banla. sekiz bin şey gidiyor. Bence gayet mantıklı. Evet. Vurduk. Arabayı banlamadık mı kuzum? Allah Allah, cins midir nedir? Ak şeyi banlamadık mı? Arabayı. Araban yok muydu? Bu Ersin Yekin arabası. Dur nerede? E, banlı. Abi banlı arabayı verdi. Nasıl oldu bu? Ya desenize garantide banlamıyor diye biz niye banladık ki o zaman? Bedavaya gitti A G L'miz bizim. Allah Allah. Bak sinirlendim şimdi. Harbi sinirlendim. İstemiyoruz bunu da. Ver şu A K M'yi. Dede. Dede. Gel bir gel. Pis, pis. Bak ne yapıyor bak. Kutunun içine girmiş manyak psikopat. Yerdeki kutunun içine girmiş. Kendi kendine bak, kutuyu görüyorsunuz mu siz? Bak. Kutuları bozuyor. Şşt, bak bir buraya. Pis, pis. Lan gel bir gel.
Bunun içinde ne yaparsın değil mi? Mama. <laughs> Hadi kuzum hadi. Şu A K M'yi alam gidelim hadi. Hadi. Ahmet abin karnını doyuracak seni. Hadi aslanım benim. Aferin. Aferin. Aferin, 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 aferin. Bas oraya, bas oraya. Bütün şansını oraya. Akıt, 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 akıt. Hepsini oraya, hepsini oraya. Geliyor, geliyor. Hadi, evet, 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 evet. Yapabilirsin, yapabilirsin aslan kedim benim. Aslan kedim, hadi yapacağız, yapacağız, yapacağız. Evet, aferin, aferin. Hiç durmadan. Yapacak, yapacak, yapacak. Yapacak benim kedim bu. Bunu istemiyoruz. Evet, şimdik. Buradan yaptın o işi. Yaptın mı? Bence yaptın. Bomba geldi kedicik ya. Bozduk ya. Bence yapabilirsin. Bence yapar. Bizim kedi yapar. Bence yapar. Hadi aldık. Hadi aldık. Hadi aslanım benim. Bütün şansını oraya akıt. Kedisin sen. Bütün şansını oraya akıt. Boynuz geldi. He, boynuzu istiyorduk değil mi? Boynuz geldi. Boynuz geldi. Tamam, boynuzu istiyorduk. Boynuz geldi. Şimdi de A K gelecek. Hadi aslanım benim. Hadi aslanım benim. Bak bak bak. Yeni var ya, herkes benden isteyecek. Düşün, mamalar mumalar her şey gelecek bak. Hadi A K'yi de aldık. Hadi hadi aslanım. Allah be! Sen var ya! Sen var ya! Ay! Gördünüz mü oğlum? Kimin kedisi bu? Kimin kedisi bu? Aslanım benim, aslanım sana. Aslanım sana. Sen bunu... Ne oldu lan? He? Kedime şanssız diyenler ne oldu lan? Oğlum aslan olacak o büyüyünce, aslan olacak. Şimdi minik durduğuna bakma ona ey yavrum ey. Wow, kıkra bakayım bir. Aslanım benim. Aslanım benim. Aslanım benim. Good boy. Good boy. Good boy. Of. Kimin kedisi bu? Tam klavyeye falan basabilirsin, izinlisin. He, istediğini yap. İstediğini yapabilirsin. Serbestsin, tamam mı? Zıpla üstünde. Zıpla üstünde rahat rahat. He. İzinlisin benden. Ama o kabloyu kemirme. O kabloyu kemirme. He, gel hadi. Gel.
<laughs> Kimin kedisi be? Kimin kedisi be? Aslan kedim. Mehmet. Bir WhatsApp'ına baksana ya kuzum. E WhatsApp'ına bak. İnşallah. Ah gel. Gel aslanım benim gel. Gel paşam benim gel. Ahmet abinden bu kutusuyla isteriz galiba. Gel. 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 Gel aslanım benim. Aa, burada rahat rahat yesin. Aferin sana, hak ettin. Hak etti değil mi kedi? Yeah. Hak etti değil <laughs> Hak etti değil mi? Kimin kedisi be? Oo. Ee. Şimdi e, valla böyle ben şey sandığı görmedim yani. Çekim eyvallah kuzum, kesene bereket. Yani bak şu sandık özel sandık vallahi çok iyi açmadık mı la? Kaç kayla girdik özel sandığa? Vallahi bence çok iyi açtık.